Selam dostlar. Soğuk Duş Etkisi'ne hoş geldiniz. Ben Burak.
Ben Doğu.
Bugün hayattaki en büyük korkumuzdan bahsedeceğiz. Nedir abi bu korkumuz?
Hayatta benim en büyük korkum gerçek potansiyelime asla ulaşamamak. Biraz böyle şey gibi oldu sanki. Ezberlenmiş bir şey söylemiş gibi oldu ama bu, bu aralar üzerine çok düşünüyorum.
Ya
Kafamda dönüp duruyor.
evet, yani benim zaman zaman bana böyle gelen bir hani ilham gibi, zaman zaman kafasına dank eder ya insanın.
Hı hı.
Ya ben ne yapıyorum? Ya işte bu hayat böyle mi gidecek? Hayattan memnun olmadığın ya da beklentilerini karşılamadığı zamanlar.
Hmm.
Ben de çok düşünüyorum. Ee, peki bize bu podcast'ı çekmemize sebep olan şey, yani bu konuyu bize sebep olan şey neydi?
İşte abi seninle şeyi konuşuyorduk. Geçenlerde, daha doğrusu sen bir yorum yaptın benim Instagram'da çektiğim bir videonun altına. Benim D Dogu Yıldız sayfasında videonun altına benim en çok korktuğum şey bu diye yazmışsın.
D'ye, D'ye Dogu Yıldız bu arada.
Sonra sen hadi bu konuda video çekelim diye konuştuk.
Evet.
O video neydi? Ben bir kitap okudum. O şu an burada. Doktor Socrates. Doktor Socrates biliyorsun Brezilyalı. Çok böyle fenomen bir futbolcu.
Tabii efsane.
Zico ile falan beraber oynamış milli takımda bir futbolcu. Onun biyografisi.
Hı hı.
Kitapçıda gördüm böyle ilgimi çekti. Aa, enteresan falan. Ben de futbolla çok ilgili biri değilimdir yani. Böyle uzaktan seyrederim. Bir alayım dedim çünkü karakter enteresan. Tıp fakültesi mezunu, doktor adam aslında.
Evet evet.
Bir yandan tıp fakültesinde okurken futbolculuk yapıyor. Aynı anda çok muazzam bir futbolcu ve tıp fakültesinde başarılı derken tıp fakültesinde bitiriyor. Doktorluk yapıyor. Bir yandan Brezilya'da ulusal ligde oynuyor falan. Böyle enteresan bir karakter. Alayım, alayım bir okuyayım dedim abi. Okurken herifin hayatı çok acayip. Çok başarılı. Futbolunda muazzam bir yetenek.
Evet.
E bir yandan çok zeki. Yani zeki olmasan tıp fakültesine gidip bir de oradan mezun olup doktor olamazsın zaten.
Hı hı.
Öyle bir becerisi de var. Ve böyle üstü tozlarla kaplı bir elmas gibi adam. Çok büyük bir potansiyeli var. Ama hiç o potansiyele ulaşamıyor kitap boyunca. İçki problemi var. Çok içki içiyor. Antrenman yapmaktan nefret ediyor. Bir noktada düzenle, hiyerarşiyle bir sorunu oluyor sürekli. Teknik direktörleriyle, takım içindeki arkadaşlarıyla sorunlar yaşayabiliyor.
Hı hı.
Hep bir karşı çıkma zihin yapısı içerisinde.
Aykırı bir karakter yani.
Aykırı bir karakter derken kitap boyunca ben hep şeyi bekledim. Hiç bilmiyorum ya, karakteri tanımıyorum.
Hı hı.
Yani normalde ne olur böyle hikayelerde? Okursun, okursun, okursun. Sonunda böyle bir şey başarır.
Evet.
Ya da o kötü özelliğini yener ve mutlu bir sona ulaşır. Yani filmlerde böyle olur.
Hı hı.
Ya da bizim o çok bildiğimiz isimlerin hayatlarında böyle olur.
Aynen.
Steve Jobs'ın biyografisini okurken Apple'dan kovulur. Sonra onu tekrar geri alırlar falan böyle, değil mi?
Evet.
Abi okudum, okudum, okudum ve sonunda hiçbir şey olmadı.
<laughs>
Büyük bir kupa kazanamadı. Dünya Kupası'ndan elendiler. Sonra bir daha gitti, çok kötü kötülerdi, bir şey yapamadılar.
E, yurt dışına gitti. Transfer oldu İtalya'ya. O yıllarda da şu anki Premier Lig gibi İtalya Ligi çok iyiymiş herhalde anladığım kadarıyla.
Tabii Maradona da gerçi belki aynı şey dönem değiller ama mesela Maradona da geliyor İtalya'ya.
Hı, o da Napoli'de falan oynuyor değil mi?
Evet, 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 evet.
Oraya gidiyor. Orada da böyle başarılı olamıyor. E dönüyor diyor klinik açayım, doktorluk yapayım artık yeter. Klinik açıyor. Kliniğinde hastalara randevu veriyor, randevularına gitmiyor. Bir yandan içki içmeye devam ediyor. Zaten bir yaştan sonra futbolu tamamen çöküyor. Antrenmanda yapmayıp sürekli içki içtiği için. Sonra elli küsür yaşlarındayken sirozdan ölüyor abi adam. Ben böyle kitabı okurken şey oldum ya. Ya o kadar üzüldüm ki. Muazzam bir yetenek. Başarabileceği çok büyük şeyler var. Belki Pele'den daha büyük yıldız olacaktı.
Evet.
Zico'nun interview'ları var, röportajları var kitabın içinde. Şeyden falan bahsediyor. Hayatımda gördüğüm en büyük yetenek de diyor. Zico gibi bir karakter. Ama hiçbir şey başaramıyor ve hiçbir şey kazanamıyor. Çok üzüldüm. Yani çok büyük bir yetenek, çok büyük bir potansiyel, hiçbir şey başaramamış. Dönüp kendime bakmama da sebep oldu.
Hı hı.
Yani böyle şimdi biz şu an eleştiriyoruz değil mi?
Evet.
Doktor Sokrates öyle yapmış, böyle yapmış, başaramamış. Sonra şunu kendi kendime sordum. Ben ne yapıyorum ki kendi potansiyelimi gerçekleştirmek için? Yani bunun için yeterince çabalıyor muyum? Onunla ilgili bir videoydu o. Sen de en büyük korkum o demişti. Senin niye en büyük korkun mesela?
Evet. Ya şimdi insan insanın bu farkındalığı olması bir kere önemli.
Bütün bunların yanında.
Herkesin böyle bir farkındalığı yok. Yani herkes potansiyelim var ve potansiyelime ulaşmaktan e, yani ulaşamamaktan korkuyorum, ulaşmam gerekiyor gibi bir farkındalığı yok. Bu farkındalık varsa bir kere bu pozitif bir şey, iyi bir şey. Ama tabii bu tek başına yeterli değil. Yani bugün çok potansiyel olan futbolcular genç yaşta sakatlanıp çapraz bağlarını kopartıp mesela futbola veda edebiliyorlar mecburen.
O biraz daha talihsizlik gibi ama.
Talihsizlik ama sakatlanmayan futbolcu da var. Belki ne yapıyor? Daha genç yaştan itibaren belli bölgedeki kas gruplarını iyi çalıştırarak, daha iyi esneklik sağlayarak o sakatlığın önüne geçiyor.
Hı hı.
Yani aslında demek ki çalışmak, sürekli olmak ve bunu önlemek, yani bu tarz bir negatif bir etkiyi, negatif bir ihtimali önlemek de çok önemli.
Hı hı.
Şimdi o yüzden bizim bu farkındalığımız var mı? Evet, bu pozitif bir şey. Bunun için ne yapıyoruz? Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Özellikle son zamanlarda bunu daha arttırdık. Yeterli mi? Belki henüz yeterli değil. Ama bir şeyler yapıyoruz. Bu da ikinci bir pozitif bir şey aslında.
Yani sen ona ulaşmak için çabalıyor olmak da iyi bir şey diyorsun sen.
E tabi yani
E çabalıyorsun çabalıyorsun hiç olmuyor ama mesela.
ya mesela en azından kafan rahat.
Mesela.
Yani dersin ki yarın ben bir şeyler çabaladım. Olmadı mı olmadı. Bu oldu. Yani işte Z olmadı, M oldu.
Hı hı.
yüzde yüz olmadı, yüzde elli oldu dersin. Ama yarın otuz yıl sonra dersen ya benim potansiyelim vardı, ona hiçbir şey yapmadım ya. Hiçbir şey yapmadım ve hayatımı boşuna tükettim desen çok pişman olacaksın.
Evet. Yüzde yüz katılıyorum. Bir de bunun yanında şimdi çabalıyoruz ya, bir şey yapıyoruz. Ne yapıyoruz mesela? Sallıyorum tamamen. En büyük hayalimiz podcast yıldızı olmak, milyonlara ulaşmak diyelim. Haftada bir gün podcast çekmek yeterli mi bunun için? Yeterli değil.
Evet.
E bundan örnek vermek için söylüyorum. Demek ki biz potansiyelimize ulaşmak için o senaryoda yeterince çabalamıyoruz gibi oluyor. Ben o yüzden sürekli şunu düşünüyorum. Ulan bir şeyler yapmak istiyorum da bunlara ulaşmak için yeterince uğraşıyor muyum? Yeterince çabalıyor muyum? Mesela.
Ya doğru.
Çünkü dahi değilsen abi bir birim verdiğin enerjiyle bir birimlik çıktı alamıyorsun. Ya da bir birim verdiğin enerjiyle iki birimlik çıktı alamıyorsun. Dahi değilsen bir birim enerji veriyorsun, sıfır nokta beşlik bir çıktı alıyorsun. Ya da sıfır nokta yirmi beşlik bir çıktı alıyorsun. Zaten dahiysen çok hızlı bir şekilde başarılı oluyorsun.
Evet.
Buna örnek verelim mesela. Yine futboldan örnek vereceğim. Sen katılıp katılmadığını bana söyle.
Hı hı.
Messi, değil mi? Tamam, çok çalışıyor ama bir yandan da çok büyük bir, ne derler, tanrı vergisi bir yeteneği var.
Evet, evet.
Ya bir koyuyor, belki dört alıyor karşılığında.
Mesela bunun biraz daha aksi bir örnek, biraz daha diyeyim. Çok fark yok ama Ronaldo. Ronaldo da o kadar yetenekli değil ama tam tersi bir çalışma disiplini ve azmi. Yani o, o farkı öyle kapatıyor.
Hmm, yaşa. Aynen öyle.
Ama ne yapıyor? Messi'den çok daha fazla çalışması gerekiyor ve öyle çalışıyor kaç senedir.
Hı hı.
Adam kırk yaşında hala yüksek seviyede futbol oynuyor.
Hı
Şimdi Messi ondan biraz daha küçük, yaş farkları var. Messi'nin şu an o seviyede bir futbol oynamıyor Messi.
hı.
Ama Messi'nin prime dönemi zamanı çok başkaydı.
Hı
Ronaldo'nun keza çok başkaydı. Ronaldo sürekli ekstra üç saat, beş saat, altı saat belki günde fizyoterapistlerle, doktorlarla beslenmeyle o seviyede kaldı.
hı. Hı. Takım arkadaşının röportajı var ya, sen bana bir ara göndermiştin. İşte röportaj veriyor. Ronaldo'nun evine kahve içmeye gidiyorlar. İşte diyor ki hadi diyor şey oynayalım. İşte ayak tenisi oynayalım. Hadi buz banyosuna girelim. İşte hadi çeviklik çalışalım falan. Arkadaşı böyle yapmış. E Ronaldo antrenman tesisinde kalsaydık e- eve, eve niye geldik o zaman falan demiş mesela.
<laughs> Adamın hayatı ya obsesif bir herif olduğu için hayatı da bu. Sosyalliğinde bile bu var yani.
Çok acayip yani abi. Yani işte o adam mesela tam aslında konuştuğumuz yere geldi. Bunu planlamamıştık seninle, güzel oldu. Cristiano Ronaldo dediğin adam gerçek potansiyeline ulaşmak için gerçekten çabalayan kişi kim diyorsak ona bir örnek.
O. Yüzde yüz bir örnek.
Değil mi? Yüzde binini veriyor belki. Yani elinden gelenin fazlasını veriyor.
Evet, evet. Evet.
O yüzden doğru söylüyorsun. Belki hayallerimiz ya da hedeflediğimiz potansiyel, gördüğümüz kendimizdeki potansiyele ulaşmak için yeterince çabalamıyoruz. Ama hiç çabalamadığımız döneme göre bir şeyler yapıyoruz.
Hı hı.
Bunu arttırabiliriz. Burada önemli olan ne? Bunu çok konuşuyoruz seninle. Süreklilik. Yani biz şimdi iki ay oldu, iki buçuk ay oldu, on hafta, onuncu hafta bugün.
Hı hı.
Biz iki buçuk aydır aksatmadık. Kaçırmadık yani.
Evet.
Şimdi ka-, aksatmadığımız için bugün bunu yapabiliyoruz. Yarın belki diyeceğiz ki, şimdi biz çünkü bazı sonuçlar da almaya başladık artık. Geçen hafta attığımız video en çok izlenen videomuz oldu. En çok takipçi getiren video oldu.
Hmm.
Bizi itecek güç de gelmeye başladı artık, motive.
Motivasyon.
Evet, senin nasıl bireysel Instagram hesabında şu an güzel takipçi geliyor.
Aynen.
Videolarının bazıları keşfete düşüyor.
Ben daha çok video çekiyorum mesela artık.
Sana da itiyor bu itici güç.
Aynen.
Şimdi bize öyle bir itici güç gelecek ki belki biz haftada iki videoya çıkartacağız.
Aha. Hı hı.
Önemli olan şu an bu sürekliliği korumamız mı? Evet. O yüzden o yoldayız. Yani yürüyoruz yani o yolda.
Hı hı.
Koşacağımız zaman gelecek. Belki koşabileceğiz. Şu an en azından yürüyoruz. O yolun içindeyiz yani.
Hı hı.
Durmuyoruz, frenlemiyoruz.
Hı.
O yüzden haklısın. Bence çok önemli tabii ki daha fazlasını vermek. Ama hiçbir şey vermediğin senaryoda seni bazı etkenler oluyor mesela. Hiçbir şey vermemeni sağlıyor diyelim. O etkenleri şu an biz göz ardı ediyoruz.
Onlar evet ya. Onunla ilgili bir tweet gördüm geçen. Alex Horm- Hormozi mi soyadı? Hormozi.
Hormozi, Harmozi, öyle bir şey.
Hormozi. Neyse o adamın tweetini gördüm.
<laughs>
Şey demiş mesela. Bundan beş sene sonra hafta sonu olan şampiyonluk maçının bir önemi olmayacak. Uyduruyorum. Şimdi hafta sonu bir, bir şey izlemek istiyorsun. Bir film izlemek istiyorsun. Bir futbol maçı izlemek istiyorsun. Baskette, N B A'de gece kalkıp bir N B A maçı izlemek istiyorsun. beş sene sonra hiçbir önemi olmayacak. Değil mi? Bir önemi olacak mı?
Evet.
Olmayacak. Ama senin bugün çektiğin podcast beş sene sonra da bir önemi olacak. Çünkü birike birike geliyor ya.
Doğru.
Exponential. Sen üzerine koya koya devam ediyorsun. beş sene sonra da bir önemi olacak.
Ya bu özellikle dijitalde bir marka sahibi olmak tamamen cidden bir iş gibi. Yani exponential growth olduğu için sürekli üstüne koyduğun için bir şeyin, olan bir şeyin hep duruyor orada.
Hı hı.
Mesela video üretiyorsun. Video hep duruyor orada. on yılda duruyor o video ve belki üç yıl sonra da izleniyor o video.
Hı hı.
Belki bugünden daha çok izleniyor oluyor.
Hı hı.
Neden? Senin daha çok trafiğin oluyor, daha çok takipçin, izleyen sayın oluyor.
Öyle hesaplar oluyor ya, altı sene önceki videosu patlıyor. Adam bir anda ünlü oluyor falan.
Evet, o yüzden çok şey yani traditional, bu eski tip bir işletmeye benziyor aslında hala yaptığın dijital şey.
Hı hı.
Çünkü yaptığın dijital şey sürekli büyüyor, sana sürekli ivme kazandırıyor. Dediğim gibi belki de bizi itici güç, biz şu an, çünkü şu an hiçbir şeyden beslenmiyoruz. Biz şu an ne yapıyoruz? Biz havaya, boşa Anlatmak istediğimiz şeyi anlatıyoruz. Bizi şu an itici bir güç yok.
Hı hı.
Ufak ufak böyle oluyor. Videolar daha çok izleniyor, daha çok takipçi geliyor. Bu hoşumuza gidiyor. Bizi daha da itecek. Belki daha da çok yapacağız bunu. Belki sen daha farklı içerikler yapacaksın kendi bireysel hesabına. Ben kendi bireysel hesabıma daha fazla yöneleceğim. Bu zaman istiyor. Ama şey çok doğru. Yani Ronaldo seviyesinde bir şey veremiyoruz. Çünkü o bir de hatırlarsan bir konumuz vardı. Kobe Bryant'ı konuşuyorduk. O çok genç yaşta mesleğini bulmuş ve istediği şeyi bulmuş ve tamamen ona odaklanabilmiş zaman olarak.
İstediği şeyi buluyor. Hı
Şimdi bizim bir yandan çalıştığımız bir günlük on iki saat yol dahil bir zamanımız var. Bir yerde çalışıyoruz. Onun dışında biz farklı şeyler ya da hedeflediğimiz farklı şeyler üzerine yoğunlaşıyoruz. Onun dışında farklı iş fikirlerimiz var kafamızda. Hep bir şeyler düşünüyoruz. Hep bir şeyler yazıyoruz, not alıyoruz. Şunu yaparsak ne olur, bunu yapsak ne olur diye.
hı.
Ama bunu yapamamaktan çok korkuyoruz işte. Önemli olan bence de dürtü, insanın içindeki dürtü bu olması lazım. Yani o potansiyel ne görüyorsan kendinde, bir iş sahibi olmak, dijitalde çok büyük bir marka olmak veya neyse, onu yapamak, yapamamaktan çok korkmak gerekiyor. Çünkü o zaman onu yapmaya daha çok motivasyonun oluyor ve gücün oluyor. Onu yapamamaktan korkmadığında, iyi ben işe gideyim, geleyim, güzel hayatım iyi, idare eder, sorun yok falan dediğin zaman hiçbir şeyin olmuyor. Will diyorlar ya İngilizce, yani arzu mu denir ona? O arzu, istek yani o hırs. O olmuyor. O olmayınca da bir şey olmuyor yani.
Ya işte evde otururken kendi kendine ulan şunu da yapsaydım diye bir düşünce kafanda do- dolaşıyorsa yanlış yoldasın abi. Yani birkaç aydır dikkat ettiğim bir şey.
Evet.
O olmama, onun o düşüncenin zihnime gelmemesine özen gösteriyorum. O düşünce zihnime geliyorsa demek ki benim şu an yaptığım şeyi yapmamam lazım. Keşke şu an bunu yapıyor olsaydım. Ya da şu an oturuyorsun, dizi izliyorsun ama bak daha videoların editleri duruyor. Editleri yapmadın diye zihnimde bir ses dolaşıyorsa yanlış bir şey yapıyorum demektir. Çünkü video editlerken şey diye düşünmezsin. Sen bunu deneyimlemişsindir.
Hı hı.
Videoyu editlerken ulan editi bırakayım da işte uzanayım bir Doritos yiyeyim, cips yiyeyim diye düşünmezsin yani.
Evet evet.
Gibi.
Doğru.
O zaman en büyük korkumuz.
Çok doğru. Ya insan inan inan ki izleyenlerin birçok insanda bu korku vardır. Sadece belki bizim gibi şu an biz de deneyimliyoruz. Biz daha önce böyle bir şey yapmadık. Hep fikir olarak vardı.
Hı hı.
Bir podcast, bir dijital içerik üretmek, konuşmak, bir şey yapmak. Mesela sen bana demiştin, senin konuşma becerilerin iyi. Neden bunu kullanmıyorsun? Ben bunu kaç sene belki de hiç ettim kullanmayarak. İş yerinde kullandım. Kendim için ekstra kullanmadım. Bugün bu tarz şeyleri daha kullanacağım şeyler yapmaya çalışıyorum. Yarın belki daha çok yapacağım. Ama önemli olan işte bulmak onu. Yani o hedefin, o potansiyelini götürecek senin iş fikri veya fikir neyse onu bulup üstüne gitmek.
Hı hı.
Bugün biz üstüne gidiyoruz. Yarın belki daha çok gideceğiz. Ama önemli olan o arzunun olması. Onu kaybetmemek. Ki bizi yukarı doğru götürsün, geliştirsin.
Doğru. Güzel. O zaman yürümeye devam edeceğiz.
Yürümeye devam.
Peki.
Koştuğumuz günlerde görüşmek üzere. <laughs>
Haftaya görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.